<clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoları kesmeden, atlamadan sonuna kadar izleyin ki yani hiçbir yeri kaçırmadan, yanlış yapmadan öğrenin arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube izlenmenizi arttırabileceğiniz, abone kasabileceğiniz, izlenme kasabileceğiniz tamamen organik, karşılıklı, dünyanın her yerinden, Türkiye'den, dünyanın her yerinden karşılıklı olarak izlenme kasabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Uygulamayı ben videonun açıklama kısmına bırakırım. Oradan indirerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Uygulama çok basit, güzel. Yani karşılıklı olarak tamamen organik, hiçbir kesinlikle hile falan yok arkadaşlar. Tamamen organik. Ee, izlenme kasabileceğiniz bir uygulama. Dilerseniz uygulamamıza giriş yapalım. Evet, uygulamamız burada arkadaşlar. Uygulamaya giriş yapıyoruz. Yani kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar. İzlenme kasabileceğiniz, saat dört saati sınırını geçebileceğiniz bir uygulama. Telefondan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulama bu şekilde arkadaşlar. Evet, uygulamamız açıldı. <clears throat> Şuradan Earn Coins yazıyor arkadaşlar. Buradan e, kredi, videoda izleyerek kredi kasıyoruz. Buradan kampanya oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradan yine referans referansınızı kullanarak arkadaşlarınızı davet ederek de kredi kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da e, krediler falan alabiliyorsunuz. Yani parayla. Buradan kampanyanızı görüyorsunuz arkadaşlar. Vermiş olduğunuz kampanyanızı. Evet, dilerseniz açalım. Kredi. Evet, burada izleyerek bir sürü video var. Onları kredi kendi videolarınızı izletebilirsiniz. Organik, tamamen gerçekler var arkadaşlar. İzleyiniz. Benim yavaş yani açılmıyor şu an. Yüklenmesini bekliyorum. Yüklenmedi. Video arkadaşlar, bu kredi siz videolarınızı izleyebilirsiniz. Dediğim bir şekilde e, değil, tamamen organik. Gerçek abone izleyerek kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar ve izlenme kasabiliyorsunuz.
Evet, bu şekilde e, mesela bu var. altmış saniye sonunda kırk sekiz kredi veriyor. Benim şu an yedi yüz kırk dört kredim var. Bir diğerine geçelim. Yani istediğiniz e, videosunu izleyerek kredi kazanıyorsunuz. Bir dakika kırk gene bir dakika videolar artık sekiz kredi veriyor. Krediyi bir kampanya uygulama takıldı. Benim tamamen e, telefonumdan kaynaklanıyor. Evet. Şuraya giriyoruz. Kampanya bölümüne. Evet, buradan linkimizi buraya ekliyoruz arkadaşlar. Evet, ekledik. Linki buraya ekliyoruz. Videomuzun açılmasını bekliyoruz. Evet, videomuzu yüklüyoruz. Evet, videomuz yüklendi arkadaşlar. Ee, buradan yani videomuzu kaç kişi izlesin onu seçiyoruz. Ee, ne kadar kaç saniye izlesin onu seçiyoruz. Burada da kredi. Mesela buradan şu an e, videomuzu on kişi izleyecek. altmış saniye izleyecek. Yani altı yüz kredimizi kesecek bizim arkadaşlar. Bunu siz buradan e, buraya basarak bastığınızda arkadaşlar bin kişi bilen e, seçebiliyorsunuz. Yani on kişiden bin kişi arası. Yani ne kadar çok kredi biriktirirseniz arkadaşlar o şekilde izlenmenizi arttırabilirsiniz. Yani videonuzu e, on kişiyle bin kişi arası kişilere izletebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan da saniyesini ayarlıyorsunuz. Mesela bir dakika, iki dakika, üç dakika artık size kalmış arkadaşlar. Buradan da e, dakikasını kaç dakika izlesinler onu ayarlıyorsunuz. Yani güzel. Sonra arkadaşlar buraya gelip submit dediğinizde videonuz yayınlanıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi krediyi kesti. Evet, geri geliyoruz.
Videomuz yayınlandı arkadaşlar. Evet, geri geliyoruz. Tamam. Ee, videomuz yayınlandı. Buradan videomuzu takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videomuz şu an yayında. on kişi izleyecek. altmış dakika izleyecek. Bu daha önceki videom. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, buradan referans bölümüne arkadaşlar bu linkinizi kopyalayarak, şu linkinizi kopyalayarak, e, arkadaşlarınızla paylaşarak, e, arkadaş davet ederek de buradan beş yüz kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok arkadaş davet ederseniz o kadar çok kredi kazanarak daha çok izlenme kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan da e, krediler mevcut. Dilerseniz buradan da e, yedi T L, yedi doksan dokuz T L karşılığında sekiz bin kredi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da dilerseniz parayla kredi satın alarak daha çok izlenme kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, uygulama güzel. Bu şekilde. Evet. Yani çok güzel. Tamamen e, orijinal, organik. Evet, buraya basacaktık. Diyerek kredi videolarını bilirsiniz arkadaşlar. Yani dünyadan kişinizi izliyor. Karşılık izleyerek biliyorsunuz. Onlar diyerek kredi kendi video atıyorlar. Şekilde benim e, oldu e, evde o mobil internet kullanıyorum şu yüzden e, donmalar diyor. Arkadaşlar sonuna geldik. Kanalın beğen kanalıyı ve beğenondan unutmayın. E, aklınıza takılan sorular falan olursa ben size elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Bu şekilde bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.